Evet, hepinize geçmiş olsun. Umarım güzel bir sınav geçmiştir sizin adınıza. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Burada ufak bazı yorumlar yapacağız. Çarpımları 12 ise mesela 5 olamaz, 7 olamaz, 9 olamaz. Çünkü 9'la bir şeyin çarpımı 12 yapmaz. Aynı şekilde bölümleri 2 ise 5, 7, 9 hatta 3 bunların hiçbiri olamaz. O zaman biz diyeceğiz ki ama 3'ü burada kullanabiliriz. Sadece şunu şöyle yazalım. 5, 7 ve 9'u sadece buradaki ifadede kullanabiliriz. Şimdi tabi yoruma devam edebiliriz ama bence buradan sonra değer vermek daha hızlı bir çözüm. Yani şöyle de yapabiliriz. 2'ye 4, 3'e 6, 4'e 8. Bölümleri 2 ise bu değerleri alabilir. Çarpımları 12 ise ne olabilir? 3'e 4, 2'ye 6 olabilir. Şimdi hangileri olacak bakalım. B'ye <clears throat> şuraya 9'a 3, buraya 7'ye 5 verelim. Şuraya 8, 4, buraya da 2'ye 6 verdiğimizde hepsi sağlıyor. A artı B'yi sormuş. 8 artı 7'den 15. Yani şuradan da gidilmesi mantıklı aslında. Ya 3'e 4 olacak ya 2'ye 6 olacak burası. Oradan da değer verip hani 3 versem ne olur deyip yapılabilir. Geldik bu soruya. Bu soruda da bir eşitsizlik sorusu. Şu 45'i görmeyelim. B'ler gitsin. O zaman ne oldu? A küçük C oldu. A küçük C. Aynı şeyi şurada yapalım. C'ler gitti. 50'yi görmeyelim. B küçük A oldu. Yani B küçük A küçük C. Bu sorunun en can alıcı noktası aslında şurası. 45 ile 50 arasında iki tane rakamın çarpımı X, Y olsun. 45 ile 50 arasında sadece 48 veya 49 değerini alır. Ama 49'u alırsa 7 çarpı 7 olmak zorunda. Birbirinden farklı dediği için olmaz. Yani burası mecbur 6'ya 8 olacak. 6 ile 8'in çarpımı olacak. Şimdi o zaman hangisi veya 8 çarpı 6 da aynı şey zaten. BC'den küçük olduğu için şu BC ifadesine 48 yazdık. BC eşittir 48. 6'ya 8 çünkü BC'den küçük. A mecbur 7 olacak. Ya yine de doğru mu diye bir sağlıyor mu diye bakalım. A çarpı B 45'ten küçük. Evet 42. B çarpı C 50'den küçük, 45'ten büyük. B çarpı C 48. Evet. A çarpı C. O da 56. Yani soruda şurada B çarpı C'nin 48 olduğunu gördüğümüzde soru bitiyor. Toplamları 21 yaptı. Geldik buna. Burada bilinenden gideceğiz. Bilinen dediğim ne? Şurası. Burada direkt y'yi bulabilirim. Y burada ne olacak? Ya eksi 2 olacak. 3 yapar ya da 4 olacak. Y'nin eksi 2 olduğu senaryoda şuraya gelirsek burası 0 yapıyor.
Burası 0 yapıyor. Yani x eşittir 0. Peki y eksi 2 x eşittir 0. Böyle bir şey mümkün mü sayı doğrusunda? 0'ın sağı pozitif olmak zorunda. Mümkün değil. O zaman y eksi 2 olamaz. Y kesinlikle 4. Şuraya yazdık. Y'nin 4 olduğu senaryoda x ya eksi 6 olacak ya da 6 olacak. Y'nin sol tarafı olduğu için eksi 6 olmak zorunda. Şurayı da çizdik. X eşit eksi 6. Şimdi soruda diyor ki aralıklar eşit. Yani her bir aralık şu aralık. Bunlar birbirine eşit. Eksi 6 ile 4 arasında 10 fark var. 10 birim fark var. Nasıl bulduk? 4 eksi eksi 6 yaptık. 2 tane bölme var. O zaman her bir bölme 5 birimmiş. Buradan 5 birim geriye gidersek eksi 1. Sonra 5 birim ileri gittik. Pardon, ileriye. 4'ten de 5 birim ileriye gidersek 9 yapar. A artı B toplamını soruyor. O da 8. EBOB EKOK sorusu. Burada önce şöyle bir ayıracağız. 2 üzeri A, 3 üzeri A, 5 üzeri B. Şurayı da ayıralım. 2 üzeri C, 3 üzeri, şurayı 3 üzeri 2D diye ayırdım. 5 üzeri C. Sıralı olsun diye bu şekilde yazdım. Şimdi EBOB'da aslında şu demek. Şurayı hızlıca yorumlayacak olursak. Minimum ikisinde de bunlar olacak. Yani 2'nin küpü, 3'ün karesi ve 5. Bu ikisinde de olmak zorunda. Maksimumu da bu. Bunun üstüne çıkamayız. Yani 3 üzeri 4 diye bir ifade olamaz. Şimdi o zaman başlayalım yorumlamaya. Şuradan başlayalım. 3 üzeri 2D. Şimdi D 2 olursa olur mu? Olmaz. Çünkü 3 üzeri 4 olur. Burayı aşarız. 3 üzeri 4 olamaz. D mecbur 1 olacak. Niye 0 olmadı? Çünkü pozitif diyor. <clears throat> D'nin 1 olduğunu bulduk. Şimdi madem 3'ten bir ipucu bulduk, 3'ten devam edelim. EBOB'ları 3 üzeri 2. Yani A o zaman minimum 2 olacak. Ekok da 3 üzeri 3'müş. O zaman A mecbur 3. A'yı da bulduk. Çünkü A 3 olsun ki buradan 3'ün karesi geliyor. Ekok 3 üzeri 3 olabilmesi için mecbur buna bakacağız. Şimdi A'yı 3 bulduk. Şuraya da 3 yazalım. Şimdi 2 ile ilgili ipucumuz var. O zaman oradan devam edelim. EBOB 2 üzeri 3. Evet, şurası 2 üzeri 3 var. C minimum 3 olacak. Ekok 2 üzeri 5'miş. O zaman C 5 olacak. C 5. Şuraya da 5 yazdım. Son durumda 5 üzeri B, 5 üzeri 5 var. EBOB'ları 5'miş. Ekokları 5 üzeri 5. Evet, ekoku şu sağlıyor. O zaman burası da 5 üzeri 1 olsun. Yani B1. Topladığımız zaman 8, 10 yapar. Yani bu sorunun çok muhabbeti geçmiş. Evet, zor bir soru ama o kadar abarttıkları kadar da değil. Şimdi şuraya x dersek şurası, yani sayının bu tarafı 1000x olur. Niye böyle? Şöyle bir örnek yazayım. Mesela x'e x iki basamaklı bir sayı olsun. Buranın değeri x, buranın değeri 10x. Niye? Çünkü 10 katı. Onlar basamağı. Peki şöyle yazsaydım.
Sayımız şu olsun. Şimdi böyle olduğu senaryoda buranın değeri x, buranın değeri 1000x çözümleme yaparsak. O zaman şunu diyebilirim. ABC var burada. Burada da ABC var. Bunu tek bir sayı gibi düşünelim. Buranın 1000 katı şuraya eşit olacak. Yani ben buraya x dersem şurası 1000x olacak. 1000x. Yani sayı totalde ne yapacak o zaman? 1001x. Bu bir dursun. Şimdi bir de şunu yorumlayalım. 5 tane asal sayının toplamı nasıl 100 yapıyor? 100 çift bir sayı. Normalde tek sayı, asal sayılar hep tek, 2 hariç. Şimdi 5 tane tek sayının toplamı burası çift, burası çift. Çift artı çift çift yapar. Şuradan tek geldi. Bunun sonucu mecbur tek çıkmak zorunda normalde. Ama sonuç çift çıkmış. Demek ki istisnai bir durum var. Yani o da sayılardan biri, asal sayılardan biri 2. Çünkü bu durumda çift artı çiftten toplam çift yapıyor. Şimdi burası da tamam. Sayılardan biri 2'ymiş. Onu da bulduk. Şimdi şu 1001, uyanık öğrenciler 11 ile bölünebilmeyi yapmışlardır şurada artı eksi diyerek. 11'e böldüğümüzde 91 geliyor. 91 de 7'ye 13 diye ayrılır. O zaman 1001'i 1001x 11 çarpı 7 çarpı 13 çarpı x. Diğer sayıları da bulmuş oldum. Bakın bunların hepsi asal. 7, 13, 11. Geriye kaldı bir sayı. Onu nereden bulacağım? Toplamları 100. Toplamları 100 ise burası 9, 22, 33, 67. Demek ki burası da 67'ymiş. Şimdi her şeyi buldum. Peki bunları ben tek tek çarpacak mıyım? Arkadaşlar yani ösym böyle bir soru soruyorsa size tutup da bunların hepsini tek tek çarptırmaz. Burada ilk düşüneceğiniz şey benim bunları tek tek çarpmam mümkün değil. Ya da çarparım ama çok vaktim gider. O yüzden pratik bir şey düşüneceksiniz. 1001x neye eşit? 11 çarpı 7 çarpı 13. Peki burada da bir x var. Bu x dediğim ifade 7, 13, 11. Geriye ne kaldı? 2 ve 67. Aslında bu 2 ve 67. Yani 134. Peki x diye neye demiştik? ABC'ye demiştik. O zaman toplamları ne yapar? 8 yapar. Yani evet zor bir soru ama o kadar da asla düşünülemeyecek bir soru değil. Abartıldığı kadar. Buraya geldik. Yani bunların cevaplarını biliyorsunuz zaten. <clears throat> Aşağıda yazıyordu, paylaşıldı da. Sadece şunu söyleyeyim.
X'e burada bir 2 değerini verdiğinizde, eksi 2 değerini verdiğinizde, birer de negatif yani rasyonel negatif ve pozitif değerlerini verdiğinizde sonuç çıkacak. <clears throat> Sanırım x geliyordu. Yok, eksi x mi geliyordu? Hangisi ise artık değer verip geçebilirsiniz bunu. Geldik şuna. Şimdi fonksiyonların toplamı F ile G'nin toplamı yine FA'ya eşitmiş. Yapalım. FA GA diye düşünelim. Burası ne yapar? A bölü 2 artı 1. Burası ne yapar? 2A eksi 3. Bunları toplarsak 5 bölü 5A bölü 2 eksi 2 eşit olacakmış neye? FA'ya. FA dediğim zaten şurası değil mi? Yani A bölü 2 artı 1. Bunu bu tarafa attık. Ne yaptı? 2A yaptı. Bunu bu tarafa attık. A eşittir 3 bölü 2'ymiş. Şimdi aynı şeyi B için yapalım. B bölü 2 artı 1. 2B eksi 3. F eksi G diyor. Çıkartalım. B bölü 2'den 2B çıkarsa eksi 3 bölü 2 yapar. 1'den eksi 3 çıkarsa 4 yapar. Bu neye eşitmiş? GB'ye, yani şuraya 2B eksi 3'e. Bunu bu tarafa attık. 7B bölü 2. Bunu da 3'ü de bu tarafa attık. 7 yaptı. B buradan 2 geldi. O zaman burada bana FOG neyi soruyor? A çarpı B. A çarpı B ne yapar? 3 çarpı 2. Şunlar gitti. Şurası 3 yaptı yani. Bu da ne demek? F, G 3. G yerine yazalım 3'ü. 6 eksi 3'ten burası 3 geldi. O zaman artık F3'ü soruyor. F3'ü yerine yazdık. 3 bölü 2 artı 1. Bu da 5 bölü 2 olacak. <clears throat> Şimdi bazı soruları geçeceğim. Buraları geçeceğim. Yani mantık sorusunu falan zaten yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Geldik buraya. Her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı 1 ise bu ancak hangi durumda geçerli? Delta eşit 0. Delta dediğimiz ne? B kare eksi 4AC eşittir 0. Yani B kare eşittir 4AC. O zaman buranın B karesi. Burada bilerek de A'lı B'li vermişler biraz kafa karışsın diye. B'nin karesi yani A kare eksi 4AC. Şunu yazalım hatta direkt. Aşağıda da B artı 3'ün karesi eşit olacak. 4 çarpı A kareye. <clears throat> Dikkat ederseniz <clears throat> şu üst tarafı 4 ile çarparsak, hatta şöyle yapayım. 4A kare 16B eşit. Artık 4A kare yerine 16B yazabilirim. Yani şurayı siliyorum, 16B yazdım. B kare artı 6B artı 9 eşittir 16B. Bu tarafa attık. B kare eksi 10b artı 9 eşittir 0. B eksi 9, b eksi 1 eşittir 0. B buradan 9, b buradan 1. Tabii ben şuraları 4 ile çarpmıştım. Orayı bir sileyim görmek için. B eşit 9'u yerine yazdığımda buradan ne geliyor? A kare eşittir 36. A ne olacak? 6 ya da eksi 6 ama pozitif dediği için 6'yı alacağım. Peki B 1 olursa A kare eşittir 4 olacak. A 2 olacak. Şimdi A artı B toplamı diyor. Burada A artı B toplamı 15. Burada da 3. Çarpımlarını sorduğu için 45 yapacak. Burada bir tane polinom sorusu var. Şimdi burada şunu düşünmemiz lazım. Px artı Qx ikinci dereceden. Ama bunların çarpımı bakın şuradan ne gelir? X üzeri 4'lü bir ifade gelir. Buradan ne gelir? X'in karesi şeklinde. Yani totalde çarparsak x üzeri 6. Yani çarpımları 6 olacak. Ama <clears throat> toplamları da, yani toplamları demeyeyim ama Px artı Qx de ikinci dereceden olacak. Bu nasıl mümkün olur? Şimdi bunların mümkün olma şekli şöyle olabilir. X küplü bir ifade vardır. Burada da eksi x küplü bir ifade vardır. Diyelim ki. Bunları çarparsak eksi x üzeri 6 yapar. Bunları toplarsak şu baştaki baş katsayılar x küpler birbirini götürür. Geriye kalan x kare kalır. İkinci derece olur. Yani x küp eksi x küp olabilir. Peki x4'e x küp olabilir mi? Olamaz. Çünkü bunların çarpımı 7 yapar. Yani derecesi 7 olur. Oysa ki burada kaç bulduk? 6. Başka ne olabilir? X üzeri 4'e x'in karesi olabilir. Ama bunu yaptığımızda da yani öyle bir şey seçmeliyiz ki şu x4'ün x4'lü ve x küplü ifadesi gidebilmeli. Bu da mümkün değil. O yüzden iki sayıda 3. dereceden diye seçeceğiz. O zaman şuradan polinomun birini, şu px olsun, şurada qx olsun mesela. X eksi 1'in karesi ikisine de paylaştıralım. Şu x eksi 2'yi de paylaştıralım. Şimdi şuraların ikisini de sağladım. İki eşit şekilde paylaştırdım. Burayı da aynı olacak şekilde ama işaretleri zıt olacak şekilde. Yani 2'ye eksi 2 diye paylaştırmam lazım. İster buraya yazın ister buraya, fark etmez. Artık bunların sonucunu yaptığımda px çarpı qx x üzeri 6 gelecek. 6'lı bir ifade gelecek. Bunu sağladım. Px artı qx ne gelecek? <clears throat> Buranın toplamı da x küplü ifadeler gidecek. Çünkü baş katsayıların biri 2, biri eksi 2. Geriye sadece x kareli ifade kalacak. Yani aslında doğru şeyi elde ettik. Şimdi soruda P3 16 verilmiş. P3 16 ise yerine koyduğumda eksi 2 çarpı 4 çarpı 1 Eksi 16'ymış. Evet, aslında burada bir hata yaptık. İyi de oldu. Mesela P3'ü yerine yazdığımızda burada ne geliyor? Eksi 2 çarpı 4 1. Eksi 8 geliyor. Oysa ki eksi 8. Oysa ki eksi 16 demiş. Demek ki ben şurada yanlış paylaştırdım bunları. X küp x küp kabul ettim ama paylaştırırken yanlış paylaştırdım. Çok eşit bir şekilde paylaştırdım. Şuralar birbirini götürsün diye. Ama şöyle bir yanlış yaptık. Burası eksi x gibi bir ifade geldi. Burası da yani eksi a gibi. Burası da a diye bir ifade geldi. Toplamları 0 yapıyor aslında. Yani o yüzden şu dağıtma şeklimiz yanlış oldu. <clears throat> Burada eksi 2 çarpı x eksi 1'in küpü, yani x eksi 1'in 3 tanesini buraya attım. Buraya ne kalacak? Bir tane kalacak. Sonrasında da x eksi 2'nin karesini buraya attım. Yani bunun tamamını şu aşağı aldım. Buraya da 2'ye attık. Şimdi böyle yaptığımızda bakalım ne oluyor. P3'ü yerine yazdığımızda 2 üzeri 3'ten 8, eksi 2, eksi 16. Yani doğru sonucu bulduk. O zaman Q4'ü bulalım. Q4 2, 3, 2'nin karesi. 6, 4, 24. <clears throat> Şu aritmetik dizisi sorusuna gelelim. Şimdi A1 çarpı A2 yerine A1 artı R yazalım. A3 yerine A1 artı 2R yazalım. Eşit 2. Burada da A2 yerine yine A1 artı R yazıyorum. A1 artı 2R, A1 artı 3R. Yukarıdan aşağı bir bölme işlemi yaparsak şunlar gider, bunlar gider. En son elimde şu kalır. A1 artı 3R bölü A1 14 bölü 2 de 7 yapar. Buradan da 7A1 yani şöyle bir şey oluyor. 3R eşittir 6A1. R eşittir 2A1. Soruda bize neyi soruyor? Bunları soruyor. Şimdi bunları bulalım. A1 artı 2R çarpı A1 artı 3R çarpı A1 artı 4R. R yerine ne yazabiliriz? 2A1. 2A1 yazarsak buradan ne gelir? 5A1 7A1 buradan ne gelir? 4R 9A1. Bize bu üçünün çarpımını soruyor. Şimdi A1'i bulalım. A1'i şuradan çekebiliriz aslında. Nasıl çekeceğiz? A1 yerine A1 şöyle kalsın. A1 artı R. R yerine 2A1 yazarsak burası 3A1 çarpı A1 artı 2R yani 5A1. Toplamda burası ne yaptı? 15 A1'in küpü eşitmiş 2. O zaman A1'in küpü neye eşit olacak? 2 bölü 15'e. Gerçekten işlemleri uzunmuş. Ya da daha pratik bir yolu var. Ben uzundan yapıyorum. Bilemedim. Şurada bu işlemleri yaparsak 5 çarpı 7 çarpı 9 çarpı A1'in küpü. A1'in küpünü de yerine de bunu yazıyorum. 2 bölü 15'i. Sadeleştirelim. 5 çarpı 9 45. Şuradan 3 geldi. 3 çarpı 2 6. 7 ile de çarparsak 42 yapar. Yani zor bir soru değil ama işlem isteyen bir soruymuş. <clears throat> Buradan başka. Gel şuna bakalım. Ardışık olmayan pozitif tam sayılar diyor. Şimdi şunu nasıl yazabiliriz? Üst şeklinde şu 3'ü üste atabiliriz. Yani şurası ne olur? Ln 8. Burası ne olur? Şunu üste attık. Ln 9 oldu. Burası ln 7. Toplama ve tabanlar aynı ve toplama işlemi varsa bunları çarpabiliriz. Zaten şu ardışıklığı gördüğünüz an faktöriyel de var. Uyanmanız lazım. 7, 8, 9. Şurada da bir toplama var. Taban aynı. O zaman şöyle yazabilirim. Ln b faktöriyel çarpı 7, 8 ve 9. Ne eşit olacak? Ln a faktöriyel. O zaman burada b <clears throat> 6 faktöriyel olursa b yerine 6 yazarsak 6 faktöriyel ne demek? 1'den 6'ya kadar çarpımlar. Burada da 7, 8, 9 var. Şurası yani 9 faktöriyel oldu. A da 9 olacak. Toplamları 15. Başka. Yani şunlara bakalım. Bu basit bir soru aslında. Sürekliliği soruyor. X küçük eşit A. Yerine yazarsak ne yapar? A kare eksi A kare artı 6. Şunlar birbirini götürdü. Yani burası 6 çıktı. A'yı bir de sürekli olması için burada yerine yazacağım. 2A artı A'dan 3A yapacak. Bu 3A 6'ya eşit olmalı sürekli olması için. A o zaman 2. A'yı bulduk. Şimdi B'yi yorumlayalım. B şuradan gidersek 11 eksi 2B artı B neye eşit olacak? Bir de buradan gitmem lazım. 2B artı A'ya. 11 eksi B eşit olacak 2B artı A'ya. A'yı ne bulduk? 2 bulduk. 2'yi bu tarafa attık. 9. 9 eşittir 3B. B de 3 olacak. A çarpı B'yi soruyor. 6. Şimdi şu soruda fonksiyonun noktasındaki teğet doğrusu. Teğet doğrusunun eğimi neydi? Türevdi. Yani şu noktadaki eğim aslında türevi verecek. O zaman şunu diyebilir miyiz? F türev 2, çünkü bu noktada buranın eğimi yani 3'e eşit. Aynı zamanda f türev 5 bunun eğimine eşit yani 2. Başka ne diyebiliriz? F2'nin değerini de biliyorum. 2'yi yerine yazarsam şurada. Buradan geçmesi lazım. F2 o zaman 5. Burada yerine yazarsam F5 eşittir 14. Şimdi geriye tek kalan şuranın türevini almak. Buranın türevini alalım. G türev x. Çarpımın türevi birincinin türevi çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Artı birinciyi aynen yazdım bu sefer. İkincinin türevini alacağım. Fx'in türevi nasıl alınır? Önce bir normal türev alırız. Sonra bir de içinin türevini alırız. 2 için demiş. O zaman 2 yerine yazalım. G türevi 2. 4 çarpı f of 2 artı 4 çarpı burası da f türev 2. Yani çok video uzamasın diye hızlı yazıyorum. Biraz kötü gözüküyor o yüzden. Şuranın değeri ne yapar? F2 5'e eşit. F5 de 14'e eşit. 4 çarpı 14'ten 56 yapar. Buranın değeri F2 neye eşit? 5'e eşit. F türev 5 neye eşit? 2'ye eşit. Burası da F türev. Burada ne yazdığını <laughs> ben bile okuyamadım. F türev 2. F türev 2 de 3'e eşit. O zaman 24 yaptı. 56 artı 24'ten 80 yapar. Yani burada direkt integral alacağız. Burada mutlak ifadesine dikkat edeceğiz. Şu soruda cos 4, yani bunu yapalım. Cos 4x ne eşit olacak? 1 eksi 2 ya da şöyle. Bunun 3 tane açılımı var arkadaşlar. Bunlar ne? 2 cos kare 2x eksi 1 ya da 1 eksi 2 sin kare 2x ya da cos kare 2x eksi sin kare 2x. Biz burada hangisini kullanacağız? 1'i yok eden hangisi ise onu kullanacağız. 1'i burada hangisi yok eder? Şu. Yani 1 eksi 1 artı 2 sin kare 2x. Şurayı nasıl yazabilirim? 2 sin 2x cos 2x artı 2 sin 2x. Şunlar birbirini götürdü. Yani sorular gerçekten aman aman zor değiller ama işlemleri biraz uzun. Burada 2 sin x parantezine aldım. İşlem hatası yapmaya da çok müsait. Buradan cos 2x gelecek. Şurası artı 1. Şimdi <clears throat> burada ne yapabiliriz? Şu sin kare 2x'i şöyle yazalım. Bir daha sin 2x diye yazalım. Şunlar birbirini götürdüler. Bu ikiler birbirini götürdü. Burada sin 2x kaldı. Burada bu kaldı. Yani son durumda sin 2x bölü cos 2x'i ne diye yazabilirim? Bakın şurada açılımlarını yaptım. Cos 2x'i 1 eksi 2 sin kare x yaparsam birler birbirini götürmeyecek. O zaman 2 cos kare x eksi 1 yapayım. Şu artı 1 de buradan gelecek. Birbirini götürecek. 2 cos kare x. Şu sin 2x nasıl açılır? 2 sin x cos x bölü 2 cos x çarpı cos x. Bunlar birbirini götürdüler. İkiler birbirini götürdü. Sin x bölü cos x yani tan x kalacak. Şu soruda mesela şöyle düşünelim ya da şöyle düşünelim. Dik üçgen gibi çizdik. A, B, C. BC A birimmiş. Şurası A. AC B birimmiş. AB de C birimmiş. Şimdi burada kosinüs teoremi yapacağız. Kosinüs teoremi neydi? Şu açı ve şu kenarların çarpımını yaparsak şurayı bulabiliriz. Yani A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2 çarpı bu kenarlar kosinüs alfa. Şimdi soruda da bunun iki katlı halini vermiş. Yani 2, şurası 2, hepsini 2 ile çarpalım. Şurayı da 4 ile çarpalım. Hepsi aynı. Şuralar aynı zaten. O zaman buralar da aynı olacak. 3BC eşittir eksi 4BC cos alfa. BC'ler gitti. Cos alfa eşittir eksi 3 bölü 4. Hemen üçgeni çizelim. Şurada çizeyim. Şura alfa olsun 90. Cos alfa eksi 4 bölü 3 ise şurası 3, burası 4 olacak. Yani 3, 4, 5'e de aldanmayın. Aslında onu da ufak bir tuzak yapmışlar da. Şurası kök 7. Tan x'i soruyor. Karşı bölü komşudan kök 7 bölü 3 yapar. Negatiflisini alacağız. Çünkü cos alfa eksi 3 bölü 4 eksi kök 7 bölü 3. Yani şu soruda mesela <clears throat> ben olsaydım şıklardan giderdim. Niye? Şuraya K diyelim. Mesela tan beta ne yapar? K bölü B eksi A yapar. Şurada tan A açısı ne yapar? K bölü toplamı B yapar. Yani ilk başta görmesi zor olabilir ama tan A bölü tan B olamaz. Kot A çarpı kot B olamaz. Yani niye olamaz? Mesela tan A neye eşit? Tan A karşı bölü tamamı ne? B. Tan B neye eşit? K bölü B eksi A'ya eşit. Şimdi bunları birbirine bölersen tamam K'lar birbirini götürür ama B eksi A bölü B gelir. Bu da A bölü B değil. Aslında şunu demeye çalışıyorum. Bu tarz tek ifadeler olmaz. Şunlar ya bu olacak ya bu olacak. Şunu yapalım. 1 eksi tan A çarpı kot B. Şimdi tan A neye eşitti? K bölü B'ye. Kot B neye eşit olacak? Şurası bölü yani B eksi A bölü K Bunları çarparsak tan A ile kot B'yi, şunlar birbirini götürür. Ne kalır elimde? B eksi A bölü B. Bir eksi yaparsak da B eksi B artı A bölü B'den bunlar birbirini götürdü. A bölü B. Bize de A bölü B'yi soruyor zaten. Yani ben olsam şıklardan giderdim. <clears throat> Soruların hepsini çözmedim, kusura bakmayın. Belki telif de atarlar şeklinde. İsteyene yine yorumlarda atarsanız yaparım. Tekrardan geçmiş olsun. Zor bir sınavmış. <clears throat> Aslında sorular çok zor değil ama uğraştırıcı. Umarım istediğiniz yere gidersiniz. Başarılar.